Evet arkadaşlar, arazimizden çıktık. Bak köye girdik. Çok güzel bir köy. Sahil köyü burası. Denize yakın. Ve Kavuncu köy. Yolu asfalt. Havadar bir köy. Evet. Biga kırk bir kilometre buradan. Bandırma otuz altı kilometre. Buradan dönüyoruz. Evet, köyün çevresinden geçiyoruz yoldan. Yaklaşık e, üç kilometre sonra Çanakkale Bursa karayoluna çıkacağız. Evet arkadaşlar, denizi görüyorsunuz, bakınız. Ee, deniz sahili var. Deniz kent. Evet, karşıda Erdek, adalar, ocaklar ee, ve Avşa ve evimiz burası.
Avşa, şey.
Evet, tekrar bakıyoruz buradan. Erdek sahilini görüyoruz, bakınız. Evet, havadar. Bak şu anda çok güzel bir hava var.
Evimiz sağlam vaziyette, bakınız kullanılır vaziyette. Şu anda eşyaları boşaltıyor. Yine buradan da e, ev, ev şeyle arasında şöyle bakıyoruz. E, sokakla arasında şöyle bir bahçe var. Bakınız aracımızı oraya park ettik. Burası da yine bir temizlenirse çok güzel olur. Evet. Yine burada bir oda var. Evet. Bu eşyalar toparlanmış. Ee, burası da mutfağımız. Evet, böyle mutfak, bir mutfak. Burası büyük bir salon. Ee, burası oda. İki oda, bir salon. İki oda, bir salon. Burası da tuvalet, banyo. Burası, evet. Buradan çıktık işte. Evimiz burası. Evet. Ee, köyümüzün hemen kenarında evimiz. Bu yol devam ediyor bakınız sevgili izleyiciler. Karşı tarafta Denizkent görüyorsunuz bak. Sahili görüyorsunuz. Evet, evimizin alt kısmı burası. Tabii ev, evimiz şu anda içinde insan var. İstediğiniz zaman böyle güzel bir tamirat yaparsanız deniz manzaralı muhteşem bir yazlığınız olabilir burada. Şöyle hızla döndürüyorum. Evet. Evimiz işte burası. Tabii dış görüntüsü biraz iyi değil ama köy evi neticede. Evet işte. Evet. Elektriğimiz, suyumuz var. Bakınız. Kapı, kapı numaramız var. Evet işte uydu anten sistemi hepsi mevcut.
Evet, evimiz burası, bakınız. Karşıda bir dam var. Burada bir dam var. Burada bir dam var. Burada açık sistem bir dam var. Buraya giriyoruz. Evet, yani köy burası. Ee, hayvan bakabileceğiniz de bir yer var. Ee, karşı tarafta tabii ki sahil gözüküyor, deniz manzaralı. Ee, şuradan baktık içine. Bak domatesler, biberler, her şey var. İsterseniz beğenmezseniz bunları yıkabilirsiniz. Yine buradan dereye doğru bak müthiş salatalıklar, domates, biber, patlıcan, incirlik devam ediyor. Ee, bak deniz, deniz manzaralı.
Toprak en güzel ve en karlı yatırımdır. Aradığınız her şey Keşif Arazi Emlak Ajansı'nda. Tarla,